I'm really jazzed about showing you these new skill sets we have.
So what you got?
Evet, mini bir dizi olarak karşımıza çıkan Moon Knight yapımı için bu kadar başarılı olmasını eminim ki kimse beklemiyordu. Yani tamam, Marvel'ın beyaz perdede hiç görülmemiş ve bu yüzden de fazla da fan kitlesi bulunmayan bir karakteri yanına hiçbir destek vermeden solo bir biçimde piyasaya sürmesinden yapıma ve kahramana nedenli güvendiği anlaşılıyordu ancak yine de fanlar açısından bakacak olursak Moon Knight dizisi bildiğin piyangodan çıkıp karşımıza geldi diyebiliriz. Ki bak biter bitmez de hem ikinci sezonla alakalı hem de Mark Spector'ı daha başka hangi yapımlarda görebileceğimize dair söylentiler de çıkmaya başladı. Fakat şimdi konuşacağımız olay öyle pek de söylenti değil. Ve Moon Knight'ın ikinci sezonuyla alakalı yeni çıkan haberleri konuşur konuşmaz da ilk sezondan kesilen görüntülerle alakalı dizinin tasarımcısı tarafından paylaşılan çalışmalara bir göz atacağız. Haberiniz olsun. Evet, ilk sezon çizgi roman hikayelerini aratmayıp kafa yakan bir biçimde karşımıza geldi. Yani neredeyse her bölümde şimdi bu mu gerçek yoksa diğeri mi diye ikilemlere düşüp durduk. Ki ilk bölümden bu yana Mark'ın üçüncü kişiliği olan Jack Lockley'nin gelmesi her şeyi değiştirecek demiştim. Fakat ilk sezonda karşımıza direkt olarak çıkmasını beklemiyordum. Ve son saniyede karşımıza çıkan Jack Lockley bu hikayenin sonu mu yoksa başlangıcı mı oldu derseniz de çizgi romanlardan yola çıkarsak eğer daha yeni başlıyoruz diyebilirim. Ki bununla alakalı Disney Plus'ın Hindistan'daki resmi Twitter hesabı da çok güzel bir tweet paylaştı. Neyin daha zor olduğuna karar veremiyorum. Sıcakla baş etmek mi yoksa Moon Knight'ın ikinci sezonunu beklemek mi diye atılan bu tweet Moon Knight'ın ikinci sezonunun var olduğunu bir nevi doğruladı diyebiliriz. Ve ayrıca bizleri bu konuda pek de fazla bekletmeyecekler gibi gözüküyor. Gelecek olan bu yeni sezonda Steven'la anlaşmayı başarmış olan Mark, daha haşin bir kişiliği olan Jack Lockley ile neler yaşayacak bayağı bir merak konusu. Ve ilk sezonda adı geçen Moon Knight'ın baş düşmanı Bushman'ı da bu sezonda görebiliriz. Çizgi romanlarda Jack Lockley takma bıyık takan kasketli bir taksi şoförüydü ve Harrow'u gözünü kırpmadan öldürdüğünü düşünürsek eğer ikinci sezonu ilkine göre daha kanlı geçebilir. Ki bu karakterin de hak ettiği seviye aslında bu. Disney Plus platformu sağ olsun Steven üzerinden ilk bölümlerde Moon Knight'ı çok yumuşatmayı başardı. Her neyse, bu Twitter paylaşımlarının fiyaskoyla sonuçlandığını, yani yalan yanlış sırf etkileşim kasabilmek için oluşturulduğunu görmüştük. Ancak aynı zamanda Marvel'ın resmi Twitter hesabı da altıncı bölümü tanıtırken sezon finali olarak belirtmiş olduğunu da unutmayalım. Yani demek istediğim eninde sonunda o ikinci sezon gelecek. Silinen sahnelerle ilgili çıkan haberlere geçmeden önce de hazır buraya kadar gelmişken şu abone olmayan izlenme sayımızdaki orana bir bakar mısın? İsyan edip dile gelmesine çok az kaldı. Bu tarz içeriklerin artması için bizi desteklemek istersen abone ol tuşuna ufacık bir dokunuş yapman yeterli. Haberin olsun. Evet, silinen sahnelerle alakalı Moon Knight'ın konsept sanatçısı Jeffrey Reed dizide kullanılmamış olan çalışmalarını yayınladı. Ve bu çalışmalardan birinde Londra otobüsünün bulunduğu kare içerisinde aynı zamanda Mısır piramitlerinin olduğu da görünüyor. Ki buna benzer sahneleri çizgi romanlarda bolca görmüştük.
Ve dizimizde de bu romanlardan bayağı esinlenme vardı. Ancak bu sahneyi göremedik. Taweret'in bulunduğu çalışmayla ilgili ise Jeffy, ölümden sonraki yaşam gemisinin etrafındaki sahneleri sevdim. Ama ne yazık ki bu oda hiçbir zaman dahil edilmedi. Odayı sadece Taweret için biraz yükselteceklerdi ama yapmadılar dedi. Açıkçası pek de bir şey kaybetmemişiz. Yani dizi bu haliyle ortamın içinden geçmeyi çok güzel başardı. Ayrıca geçenlerde dizinin yazarlarından da olan yönetmen Muhammed Diab, Oscar Isaac'in ölümden sonraki bölümlerde annesiyle karşılaştığı ve oyunculuğu bakımından Oscar'lık derecesinde olduğu bir sahneyi silmek zorunda olduklarını ve bu yüzden de büyük üzüntü duyduğunu söylemişti. Ancak bu sahnenin önümüzdeki günlerde Marvel tarafından paylaşılacağını da iletti. Ki piyasaya düşer düşmez videosu da bir tık uzağınızda olacak, haberiniz olsun. Bak, Oscar Isaac'in Moon Knight için ilk seçildiği zamanları hatırlıyorum da millet ağzına geleni söyleyip durmuştu. Şimdi ise kimseden çıt çıkmıyor. Adam aksanıyla, mimikleriyle herkese gerekli cevabı verdi. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Moon Knight ile alakalı yeni bir haber veya söylenti çıkar çıkmaz videosu bir tık uzağınızda olacak. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.